Kürşad Zorlu, Çin'in Afganistan'daki adımları dengeleri nasıl etkileyecek? Yeni bir mülteci tehlikesine kapı aralayan Afganistan'daki gelişmeler Çin açısından da büyük önem taşıyor. Ağustos sonu itibariyle Amerika'nın çekilme süreci tamamlandığında ülkenin yüzde yetmişinin Taliban'ın kontrolüne girme olasılığı bulunuyor. Bu sebeple Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi bir haftalık Orta Asya gezisine başladı. Türkmenistan, Tacikistan ve Özbekistan'a gidecek olan Li, sadece Afganistan'da değil güvenlik kaygısı olan komşu Orta Asya'daki etkisini de perçinlemek istiyor. Son trafiğin İran, Rusya ve Pakistan'ı da harekete geçirdiği düşünüldüğünde Çin açısından Avrasya üzerinde ciddi bir güç dengelemesi imkanı. Çin'in başat rol üstlendiği Şangay İşbirliği Örgütü Ş İ O, bu trafikte önemli bir dayanak noktası olacak. Orta Asya ülkeleri dışında Pakistan ve Hindistan, Ş İ Ö'nün birer üyesi. Geçtiğimiz gün bu kapsamda toplanan Çin, Rusya, Hindistan, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan, Tacikistan ve Özbekistan'ın Dışişleri Bakanları Afganistan'da güvenliğin sağlanması meselesini tartıştı. Aslında Afganistan, Çin'le yaklaşık yetmiş altı kilometrelik küçük ve engebeli bir sınıra sahip. Ancak sınır Çin'in batısına, Doğu Türkistan'a bitişik olduğu için Uygurları gündeme getiriyor. Üstelik bu geçiş hattındaki Vakan koridoruna uzanan Bedahşan eyaletinin Taliban'ın kontrolüne girmesi Çin'in geleneksel kaygılarını artırmış gözüküyor. Özellikle Tacikistan bu kritik dönemeçte adından çok söz ettirecek. Ülkede yaklaşık yedi bin Rus askerinin varlığı ve Çin'in bölgedeki tek askeri karakolu dikkate alındığında Tacikistan kaos ve istikrarın savaşına sahne olacak gibi. Yakın geçmişe bakıldığında Çin, Afganistan'daki güç dengelerini gözeterek hem Afgan hükümeti hem de Taliban'la ilişkilerini sürdürdü. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde detaylar açıklanmasa da bir Taliban heyetini ağırladılar. Amerika'nın çekilmesiyle beraber bu dengede Taliban'ın ciddi bir motivasyon kazandığı söylenebilir. Böyle bir tabloda Taliban'ın da Çin'le ilişkiler kurup bir meşruiyet kazanma çabasında olduğu söylenebilir. Taliban sözcüsü Süheyl Şahin, sekiz Temmuz'da Katar'da gazetecilere verdiği demeçte, Afgan topraklarının diğer ülkelere karşı kullanılmayacağını ve Taliban'ın Çin'in de iç işlerine müdahale etmeyeceğini söyledi. iki bin on dokuzda salgın genişlemeden önce Çin, Afganistan ve Pakistan Dışişleri Bakanları Çin'den Pakistan'a uzanan ekonomik koridoru Peşaver kentinden Kabil'e karayoluyla bağlamayı kararlaştırmıştı. Yine de ülkedeki istikrarsızlık sebebiyle Çin ülkedeki yatırımlarını genişletmedi. Burada belki önemli bir ayrıntı, mevcut Afgan hükümeti bu yatırımları koruyamıyor ama Taliban ağırlıklı bir modelde madenlere yatırım Çin için avantajlı hale gelebilir mi sorusuna da cevap aranıyor.
Nitekim Pekin yönetimine yakın Global Times'ta salı günü çıkan bir yazıda ise Taliban uluslararası sahada imajını iyileştirmek için sessizce kendini dönüştürüyor, komşu ülkelerin endişelerini hafifleterek dostça davranmaya çalışıyor ifadelerine yer verildi. Benzer bir yönelim Taliban'a verdiği destekle öne çıkan Pakistan'la da söz konusu. Çin bu süreçte Pakistan'daki yatırımlarını Afganistan hattıyla bir bütün halinde geliştirmeyi hedefliyor. Dün Pakistan'ın askeri bir hamlede Taliban lehinde bir pozisyon alacağına yönelik açıklaması Çin'in işin içerisine girdiğinin de bir işareti olarak kabul edilebilir. Bu eğilim Türkiye'nin Kabil konusunda Pakistan'la hareket etmesini zorlaştırabilir. Kürşad Zorlu, Habertürk. Tamer Korkmaz, Gladio biraderliği işte böyle bir şeydir. Zülfü Livaneli benim ağzıma kimse FETÖ falan gibi o tabirleri takamaz dedi. FETÖ'ye FETÖ diyemiyor. Gülen hareketi diyor. Aynen Brüksel'dekiler, Washington'dakiler gibi. Zülfü Deniz Baykal'a ateş püskürdüğü siyasi gerilim filminde sahibinin sesi olarak sahne aldı. Bu minvalde bana FETÖ dedirtemezsiniz repliğiyle ağzındaki baklayı çıkardı. Gladio biraderliği işte böyle bir şeydir. iki bin on yılında Türkiye'deki baronsal Gladio, FETÖ'sünün eliyle düzenlediği kaset komplosunu müteakip Baykal'ı devirmişti. iki bin yirmi birde mister Livaneli, Sedat Bin Zayed'in başlattığı Baykal'ı hedef alan ikinci saldırıda başrol oyuncusu olarak görev yaptı. B N D ve C I A. Ayın şavkı vurmuş sazım, pardon yazım üstüne kapsamındaki şu pek yaman sualin tam sırasıdır. mister Livaneli B N D'nin nesi oluyor? Alman Dış İstihbarat Servisi B N D'yi vaktiyle C I A kurmuştu. Kullanışlı Sedat'ı Birleşik Arap Emirlikleri'nde dolaştıran C I A'den söz ediyoruz. İskandinav polisiyesine buyurun. Yabancı dizi filmler denildiğinde ilgilisi bilir. Son yıllarda İskandinav polisiyesi pek revaçtadır. Biz de uzun seneler evvel sürgündeki Zülfü Livaneli'nin sahte pasaportla gittiği İsveç'e bir uzanalım. İlk defasında beş yıl, ikincisinde iki yıl olmak üzere toplam yedi sene İsveç'te yaşadı Zülfü. Onun C H P'nin Deniz Baykal gerçeğiyle hesaplaşması şart çıkışıyla, Gladio'nun Yahudi baronu İshak Alaton'un şu sözleri tek yumurta ikizi gibidir. C H P'ye en büyük kötülüğü Deniz Baykal yaptı. Zaman yirmi yedi Mayıs iki bin on. İshak Alaton bin dokuz yüz yirmi yedi iki bin on altı, bu sözleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına geçmesinden sadece birkaç gün sonra Şahin Alpay'a söylemişti. Baron Alaton, bin dokuz yüz elli bir ve elli dört yılları arasında İsveç'te yaşadı, çalıştı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Fethullah'ı Yahudi lobisiyle buluşturan isimdi. FETÖ'den yirmi ay hapis yatan Şahin Alpay da, solcu takıldığı uzun seneler evvel bir süreliğine İsveç'e sığınanlardandı.
Stockholm'deki merkez. Rus Büyükelçisi Karlov'u öldüren Fethullahçı polis Mevlüt Altıntaş'a yardım ve yataklık yapan paralel ajan Abdullah Bozkurt halen daha kaçak ve İsveç'te yaşıyor. Stockholm Center for Freedom, FETÖ'nün uluslararası propaganda için kurduğu psikolojik harp kapsamındaki yalan ve dezenformasyon merkezidir. S C F'yi mister Bozkurt yönetiyor. C I A bağlantılı Enver Altaylı'nın FETÖ'den yargılandığı davada, savcının sunduğu yetmiş dokuz sayfalık yeni mütalada Altaylı'nın FETÖ'nün karar merkezinde yer aldığı vurgulandı. A Search for Truth, fifteenth July two thousand sixteen Turkey başlıklı belge Enver Altaylı'nın bilgisayarında ele geçirilmişti. yirmi sekiz Nisan iki bin on yedi tarihli bu belge Stockholm Center for Freedom tarafından hazırlandı. on beş Temmuz darbe girişimi ve failleri hakkında yanıltıcı ifadelerin yer aldığı bu belge on altı Mayıs iki bin on yedi'de servis edildi. Ez cümle söz konusu mütalaa belgenin Enver Altaylı'nın onayından geçtiğine dikkat çekiyor. S C F'nin yüz doksan bir sayfalık raporunda Fethullah'la yapılmış bir röportajla birlikte. Kemal Kılıçdaroğlu ve Selahattin Demirtaş'ın yanı sıra Graham Fuller'ın yetiştirdiği C I A ajanı Henry Barkey ve Michael Rubin'in açıklamaları da yer almıştı. Resepsiyondaki çan. Isaac Alaton'un kızı Leyla Alaton mu? Henry Barkey ile fevkalade yakındır. Barkey on beş Temmuz günü Büyükada'daki Splendid Otel'de konuşlanmış FETÖ cuntasının darbesinden fal tutuyordu. Oteldeki seri toplantıları yönetti. Otelden ayrılırken resepsiyona üzerinde Pensilvanya yazısının yer aldığı çan şeklinde bir masa zili bırakmıştı. Polisiye filmlerde görmüşsünüzdür. Seri katil her bir cinayetin ardından cesedin üzerine aynı renkte bir eldiven bırakır. Yani bir nevi imzasını atar. İşte o çanda Barkey'in imzası gibiydi. Tam da burada Enver Altaylı'nın on beş Temmuz'dan birkaç gün evvel Meral Akşener ve papaz maskeli C I A ajanı Brunson'la gizlice buluştuğunu hatırlatalım. Kahin rapor. İskandinav polisiyelerine taş çıkartan bu derin polisiyenin sonuna geliyoruz. Silk Road, İpek Yolu Enstitüsü'nce hazırlanan Ekim iki bin sekiz tarihli hacimli bir raporda C H P yönetiminin yakın bir gelecekte değişeceği haber veriliyordu. Dahası vardı, Svante Cornell'le Halil Magnus Karaveli tarafından yazılan bu kahin raporun yetmiş ikinci sayfasında Baykal'ın C H P'den istifa etmeye ikna edilip yerine Kılıçdaroğlu'nun geçeceği yazılmıştı. Raporun yazıldığı dönemde Kılıçdaroğlu C H P Grup Başkan Vekiliydi. C H P'de liderlik değişimiyle ilgili en ufak bir tartışma dahi yoktu. Baronsal Gladio'nun FETÖ eliyle organize ettiği kaset operasyonundan sadece bir buçuk yıl kadar öncesiydi. Amerika İsveç merkezli İpek Yolu Enstitüsü, Johns Hopkins Üniversitesi'ne bağlıdır ve Amerikan derin devletinin kontrolündedir. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.
Mehmet Şeker, FETÖ dememek kusur mu? FETÖ'ye FETÖ demezmiş, kimse ona öyle dedirtemezmiş. Konum gönderir gibi durduğu yeri belli ediyor bu sözleriyle. Ancak ifade etme biçimi de bir garip. Tam olarak şöyle söylüyor. Kimse benim ağzıma böyle bir tabir takamaz. Hulki Cevizoğlu canlı yayında gaz vermek için şöyle büyük yazar, böyle büyük yazar, kelimelerin cambazı türünden övgüleri boşuna yapmış onun için. Yahu kimsenin ağzına herhangi bir tabiri taksın. Ne dersen de, nerede durursan dur, paşa gönlün bilir. FETÖ'ye FETÖ demezsen deme, bize ne? Gavura da gavur demezsin zaten. Bir başka terör örgütüne terör örgütü diyebilir misin? Yoksa güneş toplayan çocuklar demeyi mi uygun görürsün? Yahut o çok sevdiğin dostun gibi hendek kazan arkadaşlar mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi dahil pek çok yeri bombalayan, halkın üstüne kurşun yağdıran, tankla arabaların ve insanların üstünden geçenlere ne demeyi uygun görüyor büyük sanatçımız? Fethullah Hareketi, Gülen Hareketi. Çünkü kimse onun ağzına öyle bir tabir takamaz. İstersen kahkaha atan hareketi de bir anlam taşımaz. Yaşananlar değişmez. Durup dururken niye gündeme oturduğunu açıklamaya çalışanlar asıl maksadını şöyle özetliyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde çatı aday olmak. İyi güzel olsun tabii. Fakat o makam için üniversite mezunu olma şartı bulunuyor. Bizim büyük sanatçımız bildiğimiz kadarıyla lise terk. Elindeki son diploma ortaokuldan. Yoksa gizli gizli açık öğretime kaydolup da bitirdi mi? Hattı zatında birikimine bakarsak kaç profesörü cebinden çıkarır. Sanatın neredeyse her dalı var. Üstüne bir de siyaset adamlığı eklemiş. Bestecilik, solistlik, yazarlık, sinemacılık, aktörlük, yönetmenlik de vardı galiba. Ayrıca yazarlığı tek kalemde geçmek olmaz. Gazetede köşe yazarlığı ayrı, romancılığı ayrı. Siyaset adamlığına gelince milletvekilliği var onca yıllık, üstüne İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylığı, en fazla şans verilen adaydı üstelik. Daha ne olsun, on parmağında on marifet. Kemal Bey aziz dostunu çatı aday gösterse yakışmaz mı? Ondan daha fazla layık olan kim var? Böylece hem kendi genel başkanlığını riske atmamış olur, hem de toplumun çok iyi tanıdığı, sevdiği, her zaman alkışladığı büyük bir sanatçıyı layık olduğu koltuğa getirmiş olur. Hep paşalar mı gelecek? Biraz da komple bir sanatçı otursun bir numaralı koltukta. Böylece engin gönüllü bir millet olarak sanata ve sanatçıya nasıl değer verdiğimiz anlaşılır. Böyle şeyleri başka ülkelerde görüp imrenmek nereye kadar? Bizim başımız kel mi? Kusurumuz, eksiğimiz ne? Fazlamız bile var. Siz istediğiniz kadar sanatçılık ayrı, ülke yönetmek ayrı deyin. Bir seçilsin de görün. Mehmet Şeker, Yeni Şafak.